Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla beraberiz. Ne oluyor? Vallahi kuşları çıkardık. Bir tane kaçak geldi. Uçuyor kuşların tepesinde. Biz de inat ettik. Kuşları çıkardık. Hiç pırıltı vermiyoruz. Bakın kuşların tepesinde uçuyor. Furkan diyor ki abi senin kuşlardan biri mi? Benim kuşlarım hepsi tüyde, bu kadar uçmazlar. Aha da düşecek Furkan.
Yoruldu.
Bak. Bak. Atacak, atacak. Vallahi billahi de benim kuşum değil. Ağaç böyle bir büyük yemin olsun. Bak. Vallahi atacak Furkan. Aha. Aha. Dişiye benziyor Furkan ha. Ha?
O indiğinde belli olur ya. Hayvan dışarıda kaldıysa zayıflamış da olabilir. Aha seni oraya atacak.
Evet öyle gözüküyor. Vallahi atacak. Harbi atacak. Ufuk abi de böyle kuş yok. Ufuk abinin olsa Ufuk abinin çatıya gider oynar. Ufuk abinin kuşlar da dışarıda çünkü. Araplar bir yere oynuyor sanki.
Hı?
Bir yere oynuyor sanki. Aa geldi. Bak. Benim bu kadar uçan kuşum yok ki şu an Furkan. Hadi yap bir kısa. Yap bir kısa. Bir pırıltı vereyim mi? Aha ne oldu lan? Bir şeyden ürktüler. Aha, aha, aha ağaca düşüyor. Ağaca düşüyordu Furkan. Aha. Bu kuş atacak. Burada bir yere atacak Furkan. Ağaca da düşebilir ha, ben sana söyleyeyim.
Dur ben de kuş göstereyim ya.
Ha, kafası karışır kuşun bu sefer ama Furkan. Kafa karışır kafa. Furkan kafası karışır, bu tarafa gelir bu sefer de. Bırak hazır oraya inmeye gidiyor işte. Kafası karışır kafası. O şimdi benim oraya atmaya çalışıyor. Bak bu sefer bu tarafa yönlenmeye başladı.
Lan çıkmayın yola.
Yoruldu.
Yoruldu da ama. Bak. Hiç oyun da yapmıyor lan işin garip tarafı.
Hayvan tüydedir. Baksana tüyde kanat.
Oğlum tüyde, tüyde olan hayvan bu kadar uçmaz ki ya birader.
Kanatları yok ki. Uçar.
Atar bir şekilde ya.
Uçar. Hayvan yavruluğunda randımanlı uçtuysa uçar.
Bak. Hadi yap bir kısa daha. Yap bir kısa. Atacak. Atacak. Aha. Hadi. Aha. Aha da indi. Şerefsizim indi. Aha da indi. <laughs> Bakayım. Güzel dumanlı. Gel yuvaya doğru sürelim gel. Furkan. Şu benim kuşlara bir pırıltı versene. Kuşlara bir pırıltı versene. Ayağında marka var. Kuşlara bir pırıltı versene.
Gel gel buraya zorluyor ya. Gel buraya sokak.
Aç. Oğlum seni kadar yavşak ben görmedim. Şerefsizim seni kadar yavşak görmedim ya. Kuşları boşuna çıkarttırdım bana. Ayağında marka var diyorum ben de, marka. Bu Furkan ne yavşaksın sen ya Furkan. Vallahi şerefsiz ya. Boşuna kuşları sokturdun içeriye bana ya.
Bak ne güzel işte. <laughs> Kaçak videosu oldu. Abi
Oğlum sabahtan beri kuşları takip ediyorsun.
kaçak kaçak videoları böyle çekiliyor.
Takip ediyorum ben de ya. Sen ne ara saldın onu?
<laughs> Ya kızgınlıktaki benim dişi dumanlı o ya.
Öyle mi?
He, geçen işte hastalanan var ya, canım sıkılan.
Ha o.
O düzeliyor yavaş yavaş da bir göreyim diye, ne durumu ne diye bir kaldırdım öyle.
Ha.
Ama kanat manat yokmuş da yani.
Ulan ne adamsın ya. Bari şunları içeri alayım da yavruları çıkarayım ya.
Bırak geçsinler ya, bırak.
Abi gezdiler, yavrular kalksın biraz şey yapsın ya. Furkan şimdi ben bu bir başlık atacağım buna ben ama şöyle güzel bir başlık. Yavşak ya.
Bülent abi.
Ha.
Kamera.
<laughs> Yavşak ya. Ben de diyorum lan bu nasıl kaçak. Yedirdi bize ya.
Gel. Gel. Şunlara bir yem vereyim arkadaşlar. Hadi içeriye. Furkan bunu yaz bir kenara. İntikamım acı olacak, ben sana söyleyeyim. Bu da salla başlı arkadaşlar. Salla başlı düzeldi gibi biraz kaldı. Ama kendini verdi taklaya. Geç. Yavaş yavaş, tamam tamam. Geç. Buradan bir on tane de gitti arkadaşlar. Bugün yarın almaya gelirler. Geç. Geç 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 geç. Geç. Arapları sahiplendirdik. Araplar gitti. Buradan bir kardeşimiz Sakarya'ya götürüyor. Geç. Geç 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 geç. Geç. Gelin oğlum gelin. Furkan. Vicdansız Furkan. Hadi çıkın bakayım. Şunu bir çıkarayım da bir bakayım. Sen gel. Şu meraklı biraz ah. Ben biraz uçurayım dedim şu sazlıyı. Sen uç birazdan. Meraklıydın uçmaya. Karnı aç. İlk defa benim kuşların birinden sazlı geldi arkadaşlar. Ne alakaysa anlamadım. Furkan. Fena yapacağım.
Kuyruğunu kırmış.
Kuşlar tüyde ya.
Ha?
Tüyde kuşlar.
Şu Sarıyer yerli malı değil mi?
Yerli malı, yurdu malı, herkes onu içmeli.
Evet, Sarıyer.
Ya sana diyorum ki gel boş ver bırak diyorum. Gel otur izleyek diyorum.
Ben zaten şaşırdım lan, Furkan nasıl kuş çıkarmadı diyorum. Hayret. Aslında huylanmadım da değil ha.
<laughs> Abi kafayı şöyle döndüğümde hep kıkır kıkır gülüyorum. Hiç duymadın mı?
Yok. Ne bileyim oğlum, tüy zamanı kuş mu uçar dedim ya. Furkan ama intikam acı olacak.
Bir şey olmaz. Güzel bir kaçak videosu oldu işte. Heyecanı farklı bunun. İndirene kadar.
Evet arkadaşlar. Videoyu sonlandırayım.
Kuşlar fena tüyde. O dumanlı iyi hastalandı, rahatsızlandı. Hatta senin videolarından birinde var.
Öyle mi?
O dumanlı aynen.
E, uçurmasaydın keşke.
Yok güzeldi. Şimdi geçti çok şükür. Allah'a şükür yani. Sezona, kış sezonuna hazırladığımız yavrulardan bir tanesi. Dişi güzel bir dişi, dumanlı.
Kuyruk kırık ama kuyruk kanadı şeyi kırmış ya.
Ya tüy de hayvanı zaten değiştirecek yani, sıkıntı yok. Bunun da bak kuyruğu kıyık, aşağıda geziyor bak. Kanat, kanat, işte kanat, kuyruk.
Kanat o, kuyruk değil.
E,
Onu çek de bari gelsin de.
eskiler hep dökülüyor, kırılıyor. O yüzden ya bugün dedim ki kuşun son, abi kuş var ya şöyle ayağa vuruyorduk. Ya deli dehşet uçan kuş yerden kalkamıyordu. Anlatabiliyor muyum? Hastalıktan dolayı. Bugün dedim ki bir bakayım, bir ayak vereyim dedim. Ayak verdim, kalktı kendi.
Evet.
Bakalım işte başına bir iş gelmez.
Şu Nudi neyin yavrusu?
Ha?
O uçan Nudi değil değil mi o başka?
Yok o başka. Benim yanar döner içeride herhalde.
Ha. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırayım. Şarj da bitiyor. Herkes Allah'a emanet olsun. Tekrar görüşmek üzere inşallah.